Gelir ulan bu Türkiye'de başka adam yok mu?
Evet.
Bunların görevi ne biliyor musun? Kesicinin falan görevi. Dört yılda bir çıkmak ortaya.
Evet. Evet.
Dört yılda bir çıkıyor ortaya adam.
Evet.
Parmağını kaldırıyor, ben buradayım, beni şey seçin.
Evet.
İşte belediye başkanı seçin mesela veya parti başkanı seçin. Dört adama kalmışız. Bu çok bitirim adam bu. Bu işini e, bitti yani. Çekti ipini. Babacan'dan bir cacık olmaz.
Evet.
Çünkü hıyar kendi ama cacık bile olmaz ondan.
Evet. Evet.
Öyle bir hıyar. Hiçbir şey olmaz. Bu adam proje adam.
Evet.
Bu adam Avrupa Birliği'nin, Exeter Birliği'nin projesidir.
Evet. Evet. Projesi.
Bu adamdan sadece I M F'den borç para almak ki Atatürk'ün de nefret ettiği bir
Evet.
Ne kadar da beyefendi duruyor, değil mi?
şey böyle dışarıdan
Evet.
Babacan da çok beyefendi duruyor.
sakın borç almayın dedi. O zaman I M F yoktu.
Evet.
Atatürk sakın ha dedi. Osmanlı'yı batıran kapitülasyonlar, işte Osmanlı Bankası gibi yerler sakın ha dedi. Sakın dedi. Kimse dışarıdan borç almayacak dedi. Türkiye kendi ayağının üzerinde duracak dedi Atatürk. Ve e, bin dokuz yüz ellide ilk işi Adnan Menderes'in rahmetlinin ilk işi borç almak oldu. Marshall Planı, NATO'ya girmek oldu. Eyvah eyvah eyvah. O günden beri Amerikan uşağıyız. Bir çıkamadık. O günden beri.
Evet.
Vatan satıldı. Adamı sev, seviyor musun, sevmiyor musun dersen büyük bir haksızlık insan öldürmek. Doğru mu?
Evet.
Büyük haksızlık. Yani bu idam kaldırılmalıydı.
Hı.
Ver envai türlü cezayı daha yaşayarak ödesin.
Evet.
Yaşayarak ödesin. Allah ne diyor kısas için? Affetmek en iyisidir ama diyor değil mi ayet?
Evet.
Ama işte, illaki istiyorsan diyor, sana şey veriyorum diyor.
Evet.
Kısasa kısa.
Kısas hakkı veriyorum diyor.
Evet.
Ama ne diyor?
Evet.
Siz affedici olun diyor.
Evet.
Yok ben olmayacağım. Kısas hakkı istiyorum. O zaman iki yol var.
Hı.
Para istiyorsun karşı taraftan.
Evet, para.
Para istiyorsun. Ha benim para ihtiyacım yok. Ben kana kan istiyorum dersen ona da hakkım var. Ona da hakkım var. Bak Allah dikkat edersen bir kere de vermiyor ayette. Ha muhkem falan diyorlar ya bu ayetlere. Ne, nesi muhkem bak? Farklı değişiklikler var. Takip edilmemiş ayetler bunlar.
Kendi kafalarına göre yorum yaptılar şeyleri.
Tabii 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 tabii.
Bilselerdi insanlar bu kadar kan davası var. Karşısındakini affetse, ay affetmek şöyle oluyor. Kız alıp verirsin.
Akile müessesesi diyorlar.
He?
Akile müessesesi diyorlar kaptanım.
Evet.
Hata ile öldürülen biz İslam hukukunda da görmüştük.
Hı hı.
Diyeti ödeyecek olan akrabalarına verilen isim.
Hı hı.
Hata ile öldürülen bir insanın katilinin ödemesi gereken diyeti ödeyecek olan akrabalarına verilen isim.
Evet.
Yani kan parası deniyor halk diliyle.
Ak He yani öyle bir şey yani.
Evet. Yani Allah diyor ki önce affedin diyor ama.
Evet.
Affedersen diyor Allah size bir kolaylık gösterir diyor. Dediğin gibi kız alıp verirsin.
Evet.
Tamam mı? Ortak bir torun oluştuktan sonra her şey düzelir. Zaten düzelir.
Hmm.
Anlatabildim mi?
Evet.
Allah'ın önerdiği biliyor musunuz bu?
Evet.
Affedin dediği Allah'ın bir torun oluşturun.
Evet. Evet.
Sorun değil, torun oluşturun.
Hmm.
Olay bundan ibaret. Ha ben bunu istemiyorum.
Hmm.
O zaman para, diyet.
Para. Evet. Diyet.
Para istiyorsun o zaman.
Diyet.
Çünkü neden? Ölen yerine gelmiyor ama işte ise ölenin bir şeyi gelsin, kan bedeli gelsin.
Evet.
Onunla bir iş açabilirim, iş dalı, iş kolu.
Evet.
Yok, benim yüreğim soğumuyor, öldüreceğim.
Hmm.
Ona da hakkı var. Ona da hakkı var.
En son tercih o oluyor.
Evet.
Hmm.
Ona da hakkı var. Bunlara muhkem takip edilmiş ayet deniyor ya.
Evet. Evet.
Yanlış, kelime yanlış.
Evet.
Kelime yanlış.
Evet.
Önce barış, torun. Dikkat ediyor musun?
Evet. Evet.
Önce barış istiyor Allah. Affederseniz diyor çok iyi olur. Kime söylüyor? Mağdur tarafa.
Evet.
Sen affedersen diyor. Berdel vardır ya böyle şey değiştirir.
Evet. Evet. Evet.
Onun gibi yani bir şey kurun diyor.
Değiştirir.
Bir aile kurun diyor. Bir aile yapın diyor.
Evet.
Ama biz muhkem tahkim edilmiş ayet derken neye bakıyoruz? Kan davasına.
Evet.
Maybe.
Yüreğim soğusun davasına bak.
Evet, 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 evet.
Hep ne kadar menfiyiz.
Evet.
Olumsuz.
E bu kan davalarında hep şimdi karşı tarafı direkt vurmuyor. Karşı taraftan başka birini vuruyor. Yani asıl öldüren kişiyi değil.
Tabii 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 tabii.
E şimdi kısasa kısas deyince bu sefer o adam değil başka bir adamın hayatını alırsa ne olur?
Hiç önemli değil.
Bulamıyor onu.
Yani şey şöyle diyeyim sana.
Hı.
Kanuni işlem yapılmıyor.
Hı.
Başından beri, Osmanlı'dan beri kanuni işlem yapılmıyor. Benim amcamın oğlunu vurdu. Ben de gittim onun amcasının oğlunu vurdum. De olduğunda he, kanun sen katilsin diye almıyor onu içeriye.
Bedel ödendi.
Kan davasını şey sayıyor.
Osmanlı'dan beri böyle. He. Şey diyor.
İndirim sebebi sayıyor.
Evet. Yani, evet.
Haksız tahrik gibi bir yere getiriyor onu.
Gidip almıyor yani.
Hı hı.
İçeriye almıyor. Sen canisin, katilsin demiyor.
Evet.
Ama şunu da söylüyor Allah. Sen onu vurursan, ondan bir de seni vurursa, sen de ondan birini vurursan yandınız diyor.
Hmm.
Allah'ın gösterdiği birinci yol torun, torba yolu.
Hmm.
Hele bir kaza olduysa mutlaka bunu yapın. Bir kazayla, kaza eseri vurulduysa.
Evet.
Bunu mutlaka yapın.
Şey diyor işte kaptanım, o uygulamada akile müessesesinde aileye danışma. İki ailenin devreye girmesi.
Evet.
İki aile devreye girdi mi e, divan oluşuyor.
Evet. Evet. Divan oluşturuyorlar. Hı hı.
Orada artık ölenle öldürenin dışına çıkıyor iş ve aile çözülüyor.
Evet. Aile mecliste çözülüyor. Evet, öyle.
Paraya dönüşüyor ya da başka bir şeye dönüşüyor.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Orada uzlaştırıcı oluyorlar.
Uzlaştırıcı oluyor.
Bilhassa e, zamanında mezralara kaçmış olan, şehirden, kasabadan, o sonra yaşlanmış olan o ihtiyarlar bu işi
Evet. Evet.
Bu işi yapıyorlar.
çözüyorlar. Bak diyorlar,
Evet.
Doğu'da hala böyle herhalde.
gelecekte, heh, gelecekte diyor benim gibi olmayın diyor.
Bak
Evet.
elli kişilik diyor mezraya kaçtım diyor. Dağ başında ekemezsin, biçemezsin.
Evet. Evet. Evet.
Koca şehirden kaçtım diyor. Geldim bilmem doksan yaşına diyor.
Doğudan göçenlerin çoğu böyle göçüyor.
Öyle. Hepsi kan davası.
E, kan davasıyla.
Kan davası e, Türklerde hiç yoktur.
Karadeniz'de de var. Ha, Karadeniz'de var.
Karadeniz'de var. Türklerde hiç yoktur.
kız kaçırıyorlar çünkü sürekli.
Hı hı.
Türklerde hiç yoktur.
Yok.
Evet. Şimdi bu müessese Türk e, Orta Asya hukukundan geliyor aslında.
Evet, evet, evet. Türklerde kan davası yok.
Evet. Yok.
Hı hı. Bedel ödettiriliyor. Bedel ödettiriliyor.
Evet. Evet. Evet.
Bedel alıyor, alıyorsunuz.
Arabuluculuk. İşte aile giriyor. Yaşlılar girince iş başka bir şeye dönüştürülüyor yani.
Evet. Şey, evet.
Evet.
Aile meclisi güzel bir uzlaşı yapıyor orada.
Aile meclisi. Evet. Bu, bu şeyde de oluyor. Güneydoğu'da veya Doğu'da da oluyor. Dönem dönem bakıyorlar içinden çıkamayınca bütün büyükleri topluyorlar.
Hı hı.
İşte beş yüz bin kişi, iki bin kişi yemek veriliyor.
Hı hı.
İki taraf barışıyor.
Biliyorum.
En sonunda yapıyorlar ama.
Evet.
Orada devlet büyüğü barıştırıyor.
Halbuki en başta yapılması gerekiyor. En başta yapılması gerekeni en sonda yapıyorlar.
Adana'da bir meşhur bir tane şey vardı.
Evet.
Dört harfliydi. Neydi? Fato Şato. Ee, ne, ne şey?
Canolar, canolar, canolar.
Aşırı ha? Can, Canolar, Canolar.
Cano, Canolar. He, Cano.
Mor, mor şey.
Canolar iki bin kişilik yemek verdi Canolar.
Evet, evet.
Adanalılar. iki bin kişilik yemek verdiler.
Evet. Evet.
Barıştılar şu anda, barışıklar.
Barıştılar.
Eğer o yemek verilmese bir sen bir ben.
Devam edecek.
Hadi hamle şey oynuyoruz ya.
Evet. Satranç.
Satranç. Hadi sıra sende. Ben attım, sıra bende.
Bu Fatih mi gene? Evet.
Evet.
Fatih.
Nerede söylüyor?
Yanında. Dün haber göndermiş bana şey diye, e, ben programdan sonra konuşacağım kaptanla. O da demiş kaptan hasta, konuşamaz seninle. Benle konuş demiş Erdal. Erdal da hastalanmış, şimdi kimseyle konuşamamış. <laughs> Bir komedi değil mi? Bizde hep komedi var böyle. Fatih gelmiş gitmiş, konuşamamış kimseyle. Ne ben ne de Erdal'la.
Bugün mü gelmiş?
Ha?
Bugün mü gelmiş?
Dün dün.
Dün gelmiş.
Gece gelmiş dün gece. Komedi bizde çok ya.
Gibi. Sapık eski sevgili gibi bir türlü bırakmıyor.
Şey, fiyatta indirim mi yapacaktı acaba? üç yüze de çıkarım falan.
Evet, şimdi bak. Şu lafı hiç yemedim. Erdal'a demiş ki ben sekiz yüz elli lira ver demiş. Erdal olmaz demiş. Veremem demiş. Ama öyle anlaştık demiş. Ama hayat böyle değil. İnsanlar soda içiyor.
Çok para sekiz yüz elli lira.
Ama insanlar soda içiyor.
Tabii.
Zamanında ben bir tam sayı veriyordum beş sene evvel ama kaç tane orkestram vardı benim? Üç tane.
Evet.
Üç orkestra çıkartıyordum. Şimdi öyle değil. Hayatın bir gerçeği var.
Doğru.
Üç kişi çıkıyor sekiz yüz elli lira. Olmaz. Bu gerçekçi değil bu rakam dedik buna. İşte Erdal demiş, sen mi ödüyorsun demiş. Bırak onlar ödesin demiş. Sen ver demiş sekiz yüz elli liramı şuradan. Böyle al demiş Erdal, bu son sana. Son sekiz yüz elli demiş. Bir daha da alamazsın. Kıvranmış iki gün, üç gün, dört gün buralarda gezmiş. Herkes görmüş bunu. Sen de gördün mü? Gezdiğini. Ha, bir, gündüz burada, gece burada. Ondan sonra altı yüz elliye kadar indiler. Şu anda. Belki beş yüze gidecek. Bilmiyorum ama istemiyorum. İstemiyorum. O laf çok dokundu bana. Sen mi ödüyorsun?
Hmm.
Yani ben nasıl bir kapitalist miyim ben? Ben öyle bir adam mıyım yani? Bırak ya, sen mi ödüyorsun ya?
Hmm.
Sen burada çalışansın diyor Er- Erdal'a.
Kaç yıldır sizin ekmeğinizi yiyor burada ya kaptanım?
Ya artık yiyemiyor işte.
Kaç senedir ya?
Yiyemiyor. Yiyemiyor. Gittiler baktılar. Dün hiç iş yoktu cumartesi orada. Cumartesi pazar mıydı dün? Cumartesi mi? Neyse.
Dün pazar.
Pazar. Ha. Yoktu. Yani şey yoktu. Sen mi gittin? Kim gitti? Biri gitti.
Bir şeyden dediler. Garsonlar dedi. Kimse yok.
Garsonlar gitti. Boş dedi.
Parasını da vermezler. Orada para da vermezler.
Zaten ondan geliyordur
Evet.
Bir kuruş para vermezler.
onlar. Hı.
üç yüze kadar düşer herhalde.
Evet.
Aa, düşer.
Yok ben burada şu
üç yüz indir.
Ee, bence de öyle.
anda benim çok güzel bir çiftim var benim.
Bence de öyle.
İşte kız şey çalıyor.
Hmm.
Sesleri çok güzel.
Sesleri güzel, müzikleri güzel.
üç yüz elli lira alıyorlar. Bir şükür.
Çok iyi.
Evet. Çünkü benim eskiden bir masa bir, bir buçuk lira bırakırdı. Şimdi o yok. Şimdi dört tane kadın geliyor, dört tane çay içiyor, iki tane şey içiyor, iki delikanlı iki bira içiyor.
Hmm.
Tek iki bira. Üçüncü istemiyorlar yani.
Türkiye'nin gerçekleri.
Türkiye'nin gerçekliği.
Çünkü iki bin yılında olsa herkes onar bira götürüyordu. Bir masa geliyordu. Şöyle balık masası. Balığı koyuyorsun oraya. Mehmet çok iyi bilir. Balığın pazarlığını yapıyorsun. Balığın pazarlığı bu kafadan bin lira. Rakılar açılacak, salatalar falan gelecek, mezeler. Etti iki bin lira. Bir masa bu. Biz bunları yaşadık, gördük.
İstersen toplama. Bunları içer misin?
Yaptık bunları biz. Hele o soysuz vardı ya bir tane alçak. Musti midir nedir?
Oo.
Hmm.
Alçak.
Evet, evet, evet.
Hep böyle soydu. Zaten burada dedi ne işte. Hepsi burada para.
Evet.
Bu para böyle mi dedim tutulur muhasebe ya? Burada işte hepsi burada. Hepsi burada. Her gün yığınla para elinde hepsi burada. Niye gösteriyorsun ki?
Hesabını iyi gördük ama.
Ha?
Hesabını iyi gördük.
Çok güzel gördük. Çok güzel gördük hesabını.
Hesabını iyi gördük.
Evet.
Eski yerde değil mi kaptan?
Hı?
He, eski yerde.
Hı hı.
Eski yerde hesabı çıkarttı. Ayşe çıkarttı.
Evet.
kırk üç bin lira.
kırk üç bin lira. Evet.
Yani yirmi sekiz bin lira vermiş adam, işte yirmi mi verdi?
Yok yirmi, yirmi verdi.
Bana yirmi sekiz demişti.
yirmi verdi.
yirmi bin lira adam işte otuz günde kırk üç bin lirayı almış cebine atmış.
Yalan. Ha. Evet. Sadece otuz günde.
otuz günde. otuz günde.
Hayır.
Hesap tam net. Kendi itiraz edemedi.
Bu kadar hızlı para kazanılamaz.
İtiraz edemedi.
Bu kadar hızlı para hiçbir yatırımcı kazanamaz. Kazandı.
Kurban Bayramı dönemine denk gelmişti kaptanım.
Evet, evet, evet. Evet.
Adam götürmüş yani. otuz günde.
Evet. Neyi kaybetti? Candaş olmayı.
Evet.
Neyi kaybetti? Hanif de olamaz.
Evet.
Okuyamaz. Artık duvar örmesi lazım.
Lanetlendi kaptanım.
Ha, lanetlendi.
Lanetlendi.
Kendi lanetledi.
Evet.
Çok garip bir
Ve
Evet.
garip biriydi. O Antalya toplantısında bir garip bir davranışları vardı. Evet.
Evet.
öyle geçti. Atilla da çok kansız çıktı.
Evet, evet kaptanım.
Kansız çıktı.
Evet.
Çok kansız çıktı. Ben onu erkek demiyorum.
Evet.
Onu erkek demiyorum.
Evet, o tip kadınların yanında erkek olamaz bir erkek. Ya o kadınlıktan çıkacak.
Neden diyor eşimle ilgilenmiyorsun diyor.
Evet.
Görmezden geliyorsun diyor. Bağırıyor adam bana.
Evet, evet.
Ha bunlar şahit.
Evet.
Tövbe estağfurullah ya. Kadın söyletiyor ama kaptanım.
Tabii tabii kadın söylüyor da. Kişiliksiz erkek.
Ee,
Çocuklar da çok kişiliksiz. Ben ne dersem o olur dedi.
hı,
Çocuklar kayboldu bir dakikada.
evet.
Bizde giriyorlardı çete.
Evet.
Evet, evet.
İki,
Ben ne dersem o olur dedi. Kayboldu iki çocuk. Anında kayboldu.
hı.
Hakikaten öyleymiş.
Buralar tarafında daha onlar.
Onlar bir ara buradaydı da herhalde taşınmışlardır kaptanım. Dururlar mı bu kadar süre?
Vallahi hiç bilmiyorum vallahi.
He, he, he.
Umuruma gelmiyor da. Güya bilmem kim ölmüş de çok para kalmış da falan filan olmuş falan filan.
He.
Tabii ki kalırsa kalsın. O zamandan beri söylüyorlardı zaten. Filanca ölürse çok iyi paramız olacak falan diye.
Hmm.
Allah herkese versin.
Bana şey demişti. Ya kaptana söyle de şuradan işte yer alalım. İyi para yapsın. Kaptan elini atsın falan gibi bir şeyler. Böyle sihirbaz konumuna sokup kaptan şey yapacak.
Ya ya ya. Sihirbaz. Hı.
Altın yapacak her tarafı.
Hı hı. Evet.
O pozisyona getirdiler.
iki yüzlere çıktı ortaya.
Yani öyle ama bizde büyük bir bomba patlattı yani. Kaptan da o zaman yaşadı yani bizi de hepimizi üzdü.
Evet. Kaptanı çok iyi. Hepimiz.
Hepimiz yıprandık.
Evet.
Hem maddi
Tabii tabii maddi olarak da çok yıprandık.
Allah'tan o dekont varmış elimde.
Evet.
Savcıyı ayarlamışlar. Savcı da hakim de davayı kabul edecek hakim de ayarlanmış.
Hmm.
İkisi de FETÖ'cü.
Hmm. Evet.
Oh işte.
Evet.
Yani o ilk davada beni içeri alamamışlardı doğru dürüst.
Evet.
Şimdi alırlar hesabı oldu.
Evet.
Ne yazmıştı hatırlıyor musun? Ne, hangi damda ne damında, FETÖ'nün damında yatacaksın dedi değil mi?
Evet. Evet.
Beni FETÖ'yle şey etti.
Evet. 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 Utanmaz.
FETÖ'yle beni şey yaptı, tehdit etti.
Tehdit ediyor.
Seni FETÖ'den